Teğmenim, nedir durumunuz?
Komutanım yaklaştık. Maksimum 2-3 dakika.
Tamam, dikkatli olun. Tim, duydunuz. Makinalı havaya uçtuğunda dağılanlar sizin. O şerefsiz de benim.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
İnatçı çıktı bu yüzbaşı. Ama ben pes etmem.
Sizin tarafta durum nedir?
Ateş edilen noktalara göre sayıyorum. Sanırım iki askerin işi tamam Igor.
Güzel. Azalıyorlar. Tamam, devam edin. Gece yarısı gelmeden bitirelim şu işi.
En gerideki benim. Siz diğerlerine bakın.
Komutanım ne oldu ya? Bana yaşlı dediniz, sizin gençler de poz çıktı galiba. Hala patlamadı mı bizi?
Ercan haklı beyler. Hadi oğlum ne oluyor lan?
Komutanım, az kaldı. Yaklaşık 20 metre.
E tamam yeter o kadar mesafe.
Komutanım, biraz daha yaklaşalım. Sağlam olsun.
Komutanım şimdi.
Sağ tarafa destek!
İşte bu.
Daha en tepedeki benim. Güney üç bende. Güneydoğu. Sol tepedeki.
Güneybatı.
Hadi.
Yere yat!
Komutanım, burası temiz. Keskin nişancı görüş alanımızda değil.
Tuzak kurarsınız ha? Keser yok!
Astsubayım, anlat.
Komutanım bir kişi var ama yer tespiti mümkün değil.
İşte o büyük balık. Umay, hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Umay'dan başka hiç kimseden atış istemiyorum. Hiç kimseden. Umay, Alev'in çıktığı noktaya bas mermiyi.
Emredersiniz komutanım.
Çık ortaya lan şerefsiz!
Hareket yok komutanım.
Çıkacak astsubayım. Çıkacak.
Hadi. Bu da kim? Manyak olduğunu söylemişlerdi yüzbaşı.
Umay!
Komutanım olumsuz. Devam.
Komutanım!
Komutanım? Komutanım iyi misiniz?
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Umay, vur şu
Komutanım son bir kez daha.
Dokuz canlıyız ha?
Vur!
Bir kez daha komutanım. Bir kez daha. Tamamdır komutanım. 20 derece kuzeybatı yönünde. Hedefe 50 metre.
Ama benim işim daha bit.
Ecelin geldi.
Demek <laughs> bu işi yüz yüze bitirin diyorsun ha yüzbaşı?
Seni ellerimle geberteceğim demiştim. Ben sözümü tutarım.
Sıkı adammışsın yüzbaşı. Lee'nin kellene bu kadar para istemesine şaşmamalı.
Bizim kellemize para yetiştirecek darphane daha yapılmadı.
Yeter artık!
Seni ellerimle geberteceğim demiştim. Buradaki döküntüleri toparlayın. Gidiyoruz. Bitti.
Emredersin.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz Timi? Burası temiz. Dönüyoruz. Umay. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ olun komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.